I am Batman. <laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Süper kahramanlar modu oynuyoruz ve yanımda Atari Kafa'dan Sinan var. Sinancım hoş geldin.
Abi Atari kafa yok, Süpermen var.
Hayırdır?
Abi Süpermen var. Sen yani Batman vs Süpermen yapıyoruz.
Vay kardeşim benim. <laughs> Yalnız benim Batman senin Süpermen'i çok fena dövecek değil mi arkadaşlar? <laughs>
Abi çok iddialı gördüm seni yine ya.
Abi çok deli iddialıyım. Şu an ben mağaramdayım Süpermen.
Senin mekan nere senin ya? Mekanı versen.
Abi benim mekan böyle şelalenin altında bir mağara var, tamam mı?
Mekan nere senin? Meydana gel, meydana sen nerede?
Aynen böyle hop, ne iş oğlum, meydana falan çağırıyorsun bizi, hayırdır?
Gel bir meydana gel meydana.
Hadi bakalım kardeşim, geliyorum. Bu arada ben Batman moduna giriş yaptım taklacılar.
Vay.
Hop ne iş? <laughs> Arkadaşlar çok deli bir kapışmaya şahitlik edeceksiniz.
Oo. Afilli afilli görünüyorsun. Abi senin mağarayı merak ettim.
Aynen.
Sen nereden çıktın ya? Görmedim orayı.
Abi gel bakalım. Gel bakalım. Şöyle şelalenin altında gizledim, görüyor musun?
Oo. Abi görüşürüz. Yani bakalım kim kime yiyecek?
Vay. <laughs>
Süpermen mi Batman mi? Hani filmi gelmeden öğrenecek arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, bu arada deli bir like bekliyoruz abi.
Deli bir like.
Bunu bayağıdır bekliyordunuz. Ve biz de bu sefer süper kahramanlar moduyla olaya gireceğiz. Çok deli bir kapışma yapacağız arkadaşlar.
Dehşet olur.
Bu arada ben biraz FPS moduna geçeyim.
Evet.
Tam anlamıyla.
Poz verelim mi?
Aynen. Gel abi, poz verelim. Şöyle yapalım.
Gel abi.
Hoppa.
Batmobile'in orada mı versek acaba?
Abi Batmobile'in orada mı verelim? Aynen.
Gel gel. Tak.
Gel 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 kardeşim gel.
Zaten inanılmaz hızlı ya.
Aynen. Abi nasıl uçuyor bu, gözünü seveyim ya.
Abi
Şuna bakar mısınız arkadaşlar?
dehşet ya.
<laughs> Birazdan harbiden çok deli bir kapışmaya sahne olacak burası.
Dehşet.
Ve bakalım kim kimi yenecek, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar.
Göreceğiz.
Abi ben hemen şöyle F5'e basıyorum.
Tamam. Bilgisayara doğru mu dönelim?
Dur bakayım ya. Abi bence bilgisayar daha şekil görünüyor ya.
Tamam. Şöyle duralım.
Hop bir dakika oğlum dur. Dur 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 dur. Gel abi. Gel abi gel gel.
Tamam abi.
Hoppa. Güzel. Gel bakayım Sinancığım.
Şöyle mi duralım? İyi mi böyle?
Aynen. Aynen. Biraz daha dön.
Nasıl abi?
<laughs> Kesinlikle süper oldu.
<laughs> Süper görünüyor. Ben de alacağım.
Evet. Sinan seni şöyle bir er meydanına alalım kardeş.
Haydi bakalım. Kim?
Oradan bize öyle çok atar gider yapıyordum. Bakalım ne olacak, göreceğiz.
Abi atarı kim yapıyor? Sen mi yapıyorsun?
<laughs> Atarı kafa.
Ben mi? Göreceğiz şimdi. Atarlı kafa.
<laughs> Atarlı kafa. Anonim kafa.
<laughs> Abi yani bu dehşet hızlı lan bu. Bir saniye yanında, yanında duramıyorum bir saniye.
Aynen. <laughs>
Yalnız dehşet acıkıyor.
Aynen. Abi dehşet acıkıyor. Hatta ben şuradan şöyle yiyeceğim. Ve hızlı bir şekilde olaya gireceğiz. Sinancım.
Şimdi abi.
Evet.
Şimdi Batman vs Superman kapışıyoruz.
Aynen.
Özelliklerimiz var.
Aynen.
Bu özellikleri millet bilmiyor. Sürpriz olacak bazıları.
Aynen abi.
Kullanalım bakalım abi. Hazır olunca say geriye doğru dalalım abi.
Abi hemen şöyle yapacağım bir saniye. Okey, ben silahımı hazırladım kardeşim.
Abi tamam. Ben bir aya çıkıp geliyorum bir saniye.
3. <laughs> Adama bak ya, uçuyor. Oğlum sen uçuyorsan biz uçamıyor muyuz lan?
Koptu.
<laughs> Taklaya gel.
<laughs> Dur dur geliyorum dur. Aşırı yükselince öyle bir sorun var arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
İnerken var ya çok hızlı bak. Tak diye iniyor, görüyor musun?
Aynen abi.
Devam.
Abi hazır mıyız?
Ben hazırım.
3, 2, 1, takla yapıştır. <laughs> Hop, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Şşt, alo. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Oğlum çabuk. Çabuk. Oha. Ne oluyor lan? Oha. Oğlum dur dur dur. Arkadaşlar bu silahını kullanıyoruz. Çok güzel ilerliyoruz. Taklaya geleceksin Sinan. Sinan taklaya geleceksin. Oğlum sen uçuyorsan biz uçamıyor muyuz lan?
Abi
Ha?
dünyanın limitine ulaşıyorum.
Aynen. Gelsene abi.
Abi buradayım ya.
Gelsene oğlum.
Gel gel.
Gelsene oğlum. Gelsene oğlum. Çok fena. Ah! Kendim kaldım. Kendim kaldım. Ne oluyor lan?
Abi ben
Ne oluyor lan? Kendi silahımla kendimi vurdum. Bir dakika dur. Ah!
Abi gözümden ateş çıkartıyorum bir saniye.
Abi. Ah! Ah! Ölüyorum. Ölüyorum. Lan ne oluyor oğlum? Bu ne lan? Sinan. <laughs> Oğlum dur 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 dur. Alacaksın boruyu. Alacaksın boruyu.
Abi ya <laughs> yalnız buz bende de var arkadaşlar bu ability.
Alacaksın boruyu.
Benim silahımı bana karşı kullanıyor.
Hı hı. Vay kardeşim benim. Hop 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 hop. Oğlum ben sana şu an çok deli... Oha! O neydi lan?
<laughs> Üflüyorum abi, seni geri itiyorum.
Öküz gibi vuruyorsun Sinan. Öküz gibi vuruyorsun Sinan. Öküz gibi vuruyorsun. Aha! Oğlum çık şuradan. Çık şuradan. Çık! Oğlum zıplasana. Zıpla. Zıpla lan. Oha! Geri git. Oğlum kurtulmam lazım. Kurtulmam lazım. Kurtulmam lazım. Oğlum.
Oğlum dehşet ya.
Oha.
Hem üflüyorum hem gözümden ateş.
Aynen şuraya bak ya. Oğlum dur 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 dur. Bak görüyor musun? Çok deli Batmobile. Batarang atarım sana. Çok deli batarang atacağım. Dur oğlum geç.
Neredesin? Neredesin? Kafam karıştı.
Dur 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 dur. Oğlum alacaksın boruyu Sinan. Sinan alacaksın boruyu.
Ben kendimi hapsettim ya. Dur.
<laughs> Harbiden. Oğlum bizden süper kahraman olmaz. Dur lan bir dakika. Oha. Bu neydi lan?
Oo, ne oldu abi?
Lan oğlum. Kır şunu. Kır şunu.
<laughs>
Hop çabuk. Çabuk. Oha be. Oğlum.
Hmm.
<laughs> Vay kardeşim benim.
Batman yavaş gördüm seni.
Biz de uçuyoruz. Ne var?
Ne var?
Ne oluyor?
Abi kadar hızlı.
Niye anonim oluyorsun? Niye anonim oluyorsun? Kaçacağım abi senden. Kaçacağım oğlum senden. Dur. Hoppa.
Bir şey değil mi? Film nasıl olacak bilmiyorum ama Superman alır ya.
Abi bence evet, Superman normalde de çok güçlü değil mi?
Evet. Şöyle bir durum söz konusu. Kryptonit olursa Batman alır abi.
Aynen. Bak şimdi oradaysan.
Bak işte.
Sen ne yapıyorsun? Hayırdır?
Hı, adam ölmüyor.
Hayırdır? Hayırdır sen? Hayırdır? Arkadaşlar Kryptonite Ring kullanıyorum. Çok deli bir olaya gireceğim.
Yavaş abi yavaş.
Çok deli bir olaya gireceğim.
Bir saniye yavaşladım şu an.
Dur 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 dur. Yavaşladın değil mi? Taklacı seni. Abi şunu bir ye. Şunu bir ye. Evet tamam, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Abi göm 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 göm.
<laughs>
Dur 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 dur. Oğlum sen bu yüzükten anlıyorsun, tamam mı? Seni çok fena indireceğim.
Lan lan.
Hop, ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Heh.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Gelemezsin oğlum. Gelemezsin. Gelemezsin. Alacaksın burayı. Alacaksın burayı Sinan. Ah! Oha! Vitallov. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Oğlum adam benim kalp atışlarımla oynuyor ya. Manyak herif. Oğlum taklaya geleceksin. Oha! Oha Vitallov. Aa!
Aa! Abi Süpermen aldı.
Oğlum bir daha kapışacağız.
Süper Süpermen aldı.
Saymıyorum bunu. Saymıyorum bunu. Neredesin oğlum sen? Ha? Niye anonim oluyorsun?
Ben de bekliyorum.
Arkadaşlar aynen birazdan Atari kafayı bu sefer indireceğiz abi. Bu sefer indireceğiz.
Ee, Abi hazır mısın?
Evet.
Overpower silahlarımıza. Gel bakalım. Gel.
Yok abi hazır. Ah! Lan! Abi en güçlü silahımı çektim. Haber vermeden indirecektim. Taklaya girecek. Taklaya girecek. Oho! <laughs> Abi tek attım yemin ediyorum.
Ben kılıcı.
Batman kılıcıyla çok fena indirdim.
Abi gözünü seveyim ya. Nasıl bir...
<laughs>
Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Gel buraya, gel buraya sen.
Gel buraya. Lan.
Ha, anonim kafa. <laughs> Arkadaşlar 2-1 öndeyiz.
Abi gözünü seveyim. Nasıl yapıyorum bunu ya?
Abi çok fena indireceğim seni ya. Gel buraya.
100 kalbim var benim ya.
Abi hoppa. Lan. Oğlum dur, havada kapışırım seninle.
Buraya gel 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 gel.
Havada kapışırım seninle. Hop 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 hop. Ah.
Oo Süpermen kılıcı.
Oğlum 2-2 ya. Oğlum gel buraya, gel buraya. Dur.
Ha, adam sayıyor yalnız 2-2 diyor.
Hop. Ah, ah. 3-2. Lan.
Aa!
Oğlum dur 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 dur. Kaç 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 kaç. Abi çok deli kaçarım, sıkıntı yok. Çok deli kaçarım, sıkıntı yok. Gel buraya.
Abi şuna bak gözümden.
Oğlum gel.
Aa!
Hop taklaya geldi. <laughs>
Abi ikisi de çok güçlü ya.
Aynen. İkisi de bayağı güçlü arkadaşlar. Hatta diğer süper kahramanlar da var. Özellikle. <laughs>
Doyamadı adam öldürüp duruyor.
Aynen. Abi diğer süper kahramanları gösterelim arkadaşlar. Ben Örümcek Adam'ı çok beğendim ya.
Abi. Ha, ben de şeyi çok beğendim.
Niye abi?
Kaptan Amerika'nın kalkanı olayı çok güzel görünüyor bak.
Ciddi misin?
Ya çok güzel tasarlamışlar. Özellikleri hani Superman kadar güçlü değil ama çok güzel yapmışlar ya.
Hı hı. Abi ben şimdi Superman'in Batman'in şeyini bırakıyorum. Bütün olayını. Bak şimdi.
Şuna bak.
Hop arkadaşlar. Oo çok iyi. Hop taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Arkadaşlar şu an A atmaya başladık. Hop bir dakika dur dur. Ne oluyor lan? Ah. Ne oluyor lan?
Kalkanla vuruyorum.
Bir dakika dur. Dur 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 dur. Oğlum bir saniye dur. Taklacı.
Oha. Heh, evet güzel güzel güzel. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya.
Ha? Alamazsın beni. Hayır.
Abi. Çok fena bitireceğim. Oo!
Kaç kaç.
Arkadaşlar. Oğlum kaçma, gel buraya, gel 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 gel. Oğlum benimki de takılıyor lan. Lan.
Kendi ağına takılan Spider-Man.
<laughs> Aynen. Dur.
Lan havada vurdun. Havada
Aynen havada vururum abi. Havada vururum. Sıkıntı yok.
abi, güzel. Bir de ya bir sürü kahraman var arkadaşlar. Spider-Man bayağı bir can sıkıcı. <laughs> Abi yaptın yeter dur.
Aynen. <laughs> Değil mi? Hop hop dur dur. Ah dur lan dur dur dur. Abi tak.
Ben de ağına ama pis ama yani.
<laughs> Oğlum kendi hava takılıyorum lan. Oha. Oha. Lan. Dur oğlum dur.
Gel buraya gel.
Ah.
Ulan ölmüyor.
Abi. <laughs> Öldüremezsin beni.
Gözünü seveyim.
Öldüremezsin beni Sinan. Sinan beni öldüremezsin oğlum. Sinan beni öldüremezsin. Sinan beni öldüremez. Aa öleceğim, öleceğim, öleceğim. Abi taklaya geldi. <laughs> Oğlum ben de öldüm ya. Ateşli mi fırlatıyorsun? Oha. Nereden çıktım lan?
Yapıyor herhalde. Neredesin?
Abi <laughs> başka bir yerden çıktım.
Niye oraya yaptık ki seni?
Dur dur. Arkadaşlar bu arada Spider-Man her taraftan zıplayabiliyor. Yani ağaçlara falan yapışabiliyor. Hemen şöyle göstereceğim.
Şimdi
Hop hop.
Spider-Man çok güzel ya.
Aynen Spider-Man gerçekten güzel ya Sinan. Hop.
Bir düşünmüşler.
Abi. Lan. Oğlum çıksana.
Arkadaşlar modu çok sevdik. Hani tavsiyeniz için teşekkürler.
Aynen.
Diğer bölümde ne yapalım söyleyin. Hani bir sürü kahraman var değil mi abi? Say say bitmez.
Abi aynen. Bir yığın kahraman var arkadaşlar.
Storm var, Deadpool var.
Diğer bölümde aynen Deadpool falan da var. Şimdi biz Sinan'la bir Batman vs Superman yaptık ama bir sonraki bölümde Hulk oldu adam. <laughs> Hop. Niş. Oğlum oha. Çüş. O neydi lan? Yuh. Yuh. Bu ne oğlum? Taklaya geleceksin.
Sinirlendim abi.
Taklaya geleceksin oğlum.
Çok sinirlendirdin beni.
Takla. Kendi ağına takılan örümcek adam abi.
Evet, gördüğünüz gibi dehşet özellikler var.
Evet adam.
Hani hepsini göstermeye bölüm yetmez.
Aynen arkadaşlar.
Biz böyle versus versus yapmaya devam edeceğiz. Sizin yorumlarınız çok önemli.
Kesinlikle. Bu ne yapıyormuş abi? Bir dakika dur bakayım. Ha, direkt fırlatıyor. Aynen bu ağ atmıyor.
Hocam,
Zarar veriyor.
hocam ben normaldeyim dur.
<laughs> Evet arkadaşlar dediğimiz gibi bundan sonraki bölümde mutlaka yorumlarınızı bekliyoruz. Hani hangi süper kahraman moduyla kapışalım? Hangi süper kahramanı görmek istiyorsunuz? Mutlaka yorumları doldurun arkadaşlar. Biz de yorumları okuyup ona göre bir sonraki bölüm bir kapışma yapacağız Sinan'la. Dediğimiz gibi modu çok beğendik. Gerçekten çok güzel özellikler var ve kapışması da gerçekten çok zevkli arkadaşlar.
Evet.
Bakalım ilerleyen zamanlarda hangi kahramanlarla kapışacağız onu da siz belirleyeceksiniz. Bu arada arkadaşlar sağ üst tarafta bir kart göreceksiniz.
Evet.
Atari Kafa'ya oradan göz atabilirsiniz. Yani Sinan'ın kanalına gerçekten mükemmel bir kanalı var. Kesinlikle abone olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Taklaya gelmeyin. <laughs>
Hoşçakalın.